İşte hızlandırılmış görüntü ve ne yapmış ki çocuk? Bir tokat atmış. İşte ne yapmış ki? Dokunmuş, kaçmış. Ve işte ben yanağım ön kamerada sağ gibi görünüyor ya, aslında sol. İşte kamerada sola vuruyor ama bize sağ gösterdi falan. Tam biri size vurup arkasını dönüp gittiğinde okey olalım o zaman. Hani uzun dev gibi bir erkek gelsin, bir tane koysun gitsin ve şey diyelim, ne olacak, dokunmuş gitmiş. Peki.
Kafamdan aşağı kahve de dökülüyor. Koluma yine vurulup kaçılıyor. 50 tane şey var yani.